Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu güzel modelin yapılışını paylaşacağım. Gerçekten çok güzel bir model. İp markalarım Altın Başak. Bu renkleri kullanacağım. Bir de beyazım var. Beyazım kirlenmiş biraz arkadaşlar. Dün kızım ödev yaparken boya sürmüş. Ziyan olmasın diye mecburen kullanacağım. Modelim bu şekilde. Gerçekten çok tatlı oldu. Ağır bir model, uğraştırıcı bir model biraz ama kendinize yapıyorsanız gerçekten çok güzel bir model, yapmanızı tavsiye ederim. Abone olmak tamamen ücretsiz arkadaşlar. Destek olmak isterseniz abone olup beğeni atabilirsiniz. Gelen diğer videolarımdan haberdar olmak isterseniz zil butonuna basıp bildirimleri aktif hale getirebilirsiniz. Yapılışına geçelim. Ne kadar ara bırakmak isterseniz size kalmış. Öncelikle bu şekilde zürafalarımı çekiyorum. Bu şekilde zürafalarımı çektim. Şimdi bir tane büyük zürafa yapacağım. İçine gülümü yapabileyim diye. Şimdi geri döndüm yuvama tekrar. Evet. Biraz netleşsin. Küçük bir tane zürafa yaptım. Geri döndüm. Şurayı yapıyorum arkadaşlar. Bu yeşilini. Burası. Yuvama geri döndüm. Tekrar aynı yere battım. Küçük küçük yapıyoruz. Tekrar aynı yere.
Bakın burada 1, 2, 3 tane kutu yaptım. Aynı şekilde burada da yaptım. Şimdi buradan bu şekilde buraya ikincisine, yani ortaya batıyorum. Ortaya battım. Şu şekilde bir genişlik bıraktım. Şimdi bir sonraki yuvaya atıyorum. Şimdi ilk yaptığım yuvaya attım. Tekrar aynı şekilde bu sefer 4 kutu yapacağım. Biraz netleşsin. İçine yapacağım gülle beraber toplam 5 kutu yapacağım. İpim bitmek üzere. 1, 2, 3, 4 kutu yaptım. Başlarda olduğum için şimdi ipimi kesersem modelim güzel olmaz. 4 kutu yaptım. Şimdi bu beşincisi. Tekrar başa attım. Evet, bu şekilde olacak. Şimdi de direkt tekrar ikincisine atıyorum. Bu şekilde bir boşluk bıraktım, bolluk.
Şimdi oradan aşağı iniyorum. Ne kadar çok ufak yaparsanız o kadar iyi. Modelim güzel gelsin diye ipimi kesmiyorum. Aşağı geldikten sonra ipimi yenileyeceğim tabii ki. Bu şekilde, çünkü bayağı uğraştırıyor. Şimdi de en dibine atıyorum. Bu sefer iki kere dolayacağım çünkü ipim bitti. Şimdi de bir tane bundan bir tane daha yapacağım. Aynı işlem arkadaşlar. Küçük bir tane zürafa yapıyorum. Tekrar başına atıyorum. Pardon, yanlış yaptım. Tekrar aynı yuvaya batıp tekrar başa döndüm. Yine aynı şekilde. Ortadaki 5 tane yuva olacak. Bu dıştakiler 3 tane olacak. 3 tane yaptım. Şimdi de içine gülümü yapabilmek için şöyle ortaya atıyorum. Biraz bol bırakıyorum. İşte bu şekilde oluyor. Tekrar ilk yaptığım yuvaya atıyorum. İşte bu şekilde olacak. Şimdi buraya atıyorum. Zürafalarımı yapmaya başlayacağım.
Bu aralara farklı bir çıtı pıtı bir şey de koyabilirsiniz. Şimdi gülümüze başlayalım. Şimdi de mavilerimize başlayacağız ama ben farklı bir renk kullanacağım. İki renk tonundan istedim. Açık pembe kullanayım dedim. Bu sefer de farklı bir renk olsun, güzel olsun diye. Siz istediğiniz renkleri kullanabilirsiniz. Buraya 7 tane pırpır yapacağım. Biraz netleşsin. 3 tane yaptım. 4, 5. Aynı hizada yapmaya çalışın. Normalde elim bu kadar çok takılmaz. Video çekerken ne oluyor ben de bilmiyorum. Sürekli elim takılıyor bir yerlere. Hem videoya odaklanıp hem modele odaklanmak biraz zor oluyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane bu şekilde yaptım. Şimdi bu tarafta arkadaşlar ipimi ilk yaptığım pırpıra atıyorum. Diğer ipimi bu şekilde üzerinden getirip tam boyutunu ayarlıyorum. Çünkü üzerinde fazla az kalırsa modelin şekli bozulur.
Evet, bu şekilde ipimi yaptım. Yine ip, elim takılmıştı. Bu şekilde bir sonraki zürafaya, bir sonraki yaptığım pırpıra ipimi atıyorum. Bir tane zürafa bu şekilde yaptım. Tekrar diğerine bu şekilde devam edecek. Bütün pırpırlarımı zürafa yapacağım. Sonuncu pırpıra geldim. Tekrar başa geliyorum. Bu şekilde devam ediyorum. Her sırada bir ilmek eksiliyor. Bir tane kalana kadar böyle devam edeceğiz. Tekrar başa. Dediğim gibi bir ilmek kalana kadar böyle devam edeceğiz. 2 ilmek kaldı.
Şimdi bu ilmeği bir tık daha büyük yapacağım. İçine dallarımı yapabilmem için. Evet, bu şekilde oldu. Kamera arkasında bu şekilde bitti. Şimdi de bu ikisini de yapacağım kamera arkasında. Dallarını göstermek için tekrar geleceğim. Evet arkadaşlar, bu şekilde yaptım. Ötülendiği zaman çok daha güzel oturuyor. Şimdi de buraları yapacağım. Şu yeşil olanları. Buraya 3 tane pırpır yapacağım. Bu şekilde küçük yapıyoruz. Fazla da büyük olmasınlar, zaten yeterince bayağı uzun oluyor modelimiz. 3 tane pırpır yapacağım. Evet, bu şekilde yaptım. Şimdi de diğer tarafa geçeceğim. Tekrar aynı şekilde bu yuvaları pırpırlı yapacağım. Videom fazla da uzun olmasın diye kamera arkasında yapacağım bunları. Evet, bu yeşilleri de yaptım. Şimdi son olarak bu motiflerimize geçiyorum. Yaptığım pırpırların başına ipimi sabitliyorum. Tekrar aynı şekilde 3 tane pırpır yapacağım. Her pırpıra 3 tane pırpır şimdi yapacağım. Çok ufak pırpırlar olması gerekiyor çünkü yeterince modelimiz uzadı. Bu şekilde 3 tane pırpır yaptım. Şimdi direkt buraya atıyorum.
Aynı bu pembeleri yaptığım gibi tekrar pırpırlarımı zürafa yapacağım. Ne kadar çok sıkı yaparsanız o kadar el işiniz güzel gelir. Tekrar başa döndüm. Son ilmeğim. Bu şekilde. Şimdi diğer pırpıra geçiyorum. Bu da aynı şekilde, hepsini de aynı şekilde yapacağım. Yaptığım tüm pırpırlara bu şekilde çam ağacına benzeyen bir motif yapıyorum. Kamera arkasında devamını yapıp son halini göstermek için geleceğim. Modelimi bu şekilde bitirdim arkadaşlar. Gerçekten çok hoş ve güzel bir model. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olup beğeni atarsanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarımdan bildirim almak isterseniz zil butonuna basıp bildirimleri aktif hale getirebilirsiniz. Bu şekilde modelim. Ağır bir model arkadaşlar. Bu modelin uzaklık yakınlığına bağlı fiyat bilgisi sizler kendiniz belirleyin. Bu şekilde yakın olursa 150'den aşağı bence olmaz. Ben satış yapmıyorum arkadaşlar. Sadece fikrimi söylüyorum. El işiniz daha güzelse ya da daha şeyse, dediğim gibi güllerin uzaklığına göre de fiyat belirleyebilirsiniz. Ben biraz yakın yaptım. Sadece biliyorsunuz video çekmek için yaptım. Herkese hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun.